Avokadoya geçelim mi? Bu biraz bizim alışık olduğumuz türden farklı, siyah kabuklu. Ne özelliği var?
Ha, şimdi bakın avokadoyu biz ülkemizde yani 1995'li yıllar veya 90'ın başlarından itibaren tanımaya başladık. Neden? Daha ziyade 2000'li yıllardan itibaren. Çünkü o bizim toplumumuzun pek bir damak tadına uygun değildir. Damak tadına uygun değildir çünkü hazırlama ve kullanma şekillerini bilmiyor halkımızın çoğu. Halbuki o bulunmaz bir nimet. Biraz sonra ben onu anlatacağım ne işe yaradığını. Yavan bir tadı var onun. Halbuki bir muhteşemdir o.
Evet, biraz tatsız gibi ama.
Onu ben şimdi tarifini vereceğim değerli izleyicilerimize. Göreceksiniz nasıl ondan sonra sabah kahvaltılarında eksik etmeyecekler avokadoyu.
Güzel.
Benim 1950-1951 yıllarında rahmetlik babam Çukurova'ya ilk avokadoyu getirenlerdir. Nurda yatsın, çok severdi o böyle değişik şeyleri ve hatta ben gene anlatmıştım, gene anlatayım. Mersin'le Erdemli arasında Kargıpınarı ve Çeşmeli köyü var. Şimdi biz bu ekildi, tabii ağaçlar büyümeye başladı. Muhteşem çınar ağacı gibi de büyür bunlar ama genelde yaklaşık olarak narenciye ağacı kadar kalabiliyorlar. Amerika'dakiler çok yüksek oluyor. Neyse biz bunu ektik, bahçede büyüdü filan. Ben de 7-8 yaşlarındayım. Köylüler geliyor. Ya işte Saracoğlu'nun bahçesinde bir şey varmış. Şimdi amcam da rahmetli avukat olduğu için işte ben diyorum ki avokado bu diyorum. Köylü vatandaş da avukat ağacı diyor, <laughs> avukat meyvesi diyor. Hala daha orada bu anlamda yaşlılar avukat meyvesi der veya avukat ağacı der.
Öyle bilinir.
Şimdi efendim bakın, doğa ilahi bir programdır bu. Asla ve asla çöp üretmez. Yani bir bitkinin ne meyvesi, ne yaprakları, ne çekirdeği, ne de kabukları çöp değildir. Eğer siz bir şeye çöp diyorsanız bilin ki o konuda ilim sahibi olmadığınızdandır. Hep bizde çer çöp dediler ya yıllarca, koca karı ilacı deyip bunları aşağıladılar ya Yaradan'ın yarattığını. Sırf bunların muhteşem önleyici ve koruyucu gücünü halk öğrenmesin diye. Herkes ilaca ya ilaç da olsun ama bu da olsun.
Doğru.
Bırakın vatandaş kullansın. Onun için Yüce Allah ben bu alemi süs olsun diye yaratmadım diyor. Bunlar süs olsun diye yaratılmadı. Yani biz eğlence için bunu yapsaydık bunu kendi katımızda yapardık eğlenceyi diyor. Dolayısıyla hiçbir şey sebepsiz yaratılmadı. Şimdi avokadoyu ben Değerli yönetmenden rica edelim. Onu bir gösterirse ekranda, avokado ile ilgili şöyle yarım ekranda biraz tanıtmış olalım. Bakın. Şimdi avokado hem yeşildir hem de burada gördüğünüz gibi çok iyi de olmuş.
Siyah. Siyah mı?
Mor, mor, mor renkli, ikisi de olur.
Mor.
İkisi de olur. Şimdi bunu satın aldığınızda bu serttir. Taş gibi serttir. Yapacağınız şey nedir? Onun yumuşaması lazım. Böyle Bursa şeftalisi gibi yumuşak olacak. Ha bak, mor olanı da var onun. Tamam. Hiç ikisinin arasında fark yok. Sadece mor olanlarda antosiyanin oranı çok yüksektir. Yeşil olanlarda ise klorofil B ve A yüksektir. Ha, şimdi bunu nasıl kullanacaksınız? Sert alırsınız bunu, gazete kağıdına sararsınız veya kese kağıdı diyoruz. Kese kağıdının içerisine onu koyar ve bekletirsiniz. Mutfağınızda şeyin üzerine, tezgahın üzerine koyun. Böyle her gün bir kere şöyle dıştan sıkın, yumuşamış mı diye. Yani onun Bursa şeftalisi gibi yumuşaması lazım.
Biraz yumuşak bir kıvama gelince yenmeye hazır oluyor.
Evet. Evet. Şimdi bunun kabuğunu soyacaklar. İnce kabuğunu soyacaklar. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde içinden bir çekirdeği çıkacak. Onu lütfen atmasınlar. Çekirdeğini atmasınlar.
Ne yapalım onu?
Evinizde bir saksınız varsa lütfen onu saksıya şöyle 8-10 santim derinliğinde onu gömsünler. Sivri ucu aşağıya gelecek. Bak onu söyleyeyim. O biraz yumurta şeklinde gibidir. Evet, sivri ucu aşağıya doğru gelecek çekirdeğin. Ekin ve bekleyin. 15-20 gün sonra oradan avokado çıkmaya başlayacaktır.
Öyle mi?
Tabii ondan sonra götürün doğaya ekin. Evinizin önünde bahçeniz varsa oraya ekin. Hatta onu aşılayabilirsiniz de.
Yani yetişmesi bu kadar kolay bir bitki.
Tabii yani hiçbir tohumu, çekirdeği atmayacaksınız. Yani onlar çöp değil. Şimdi bu anlamda o dış yeşil kabuğunu veya kahverengi kabuğunu soyacaksınız. Bir çekirdeğini çıkarttınız. Çukur bir kaseye onu koyun.
Tamam.
Çatalla ezin ve içerisine isterseniz yarım böyle bir tatlı kaşığı limon sıkabilirsiniz. Hele sarımsağı da seviyorsanız bir diş sarımsak presleyin. Güzelce ondan sonra ekmeğinizin üzerine onu sürün ve yiyin. Yavan tüketmeyin. Yani içine, evet, muhteşem bir tadı var onun ve fark edeceksiniz.
Daha lezzetli hale getirin.
Şimdi şeyi söyleyeyim.
Çekirdeği böyle. Bunun meyvesini kimler tüketecek? Şeker hastaları var ya, onların enerjiye ihtiyacı var.
Doğru, doğru.
İşte avokado. Onlar için bulunmaz bir nimet. Kemoterapi ve radyoterapi alan kanser hastaları. Onun için de alırken efendim kemoterapi alıyor, radyoterapi alıyor.
Aldıkları esnada mı, aldıktan, bittikten sonra mı?
Bu insan bir şey yemeyecek mi? Yiyecek tabii.
Doğru.
Dolayısıyla ne oluyor? İçerisinde zengin demir oranı çok yüksek değil ama yağ oranı yüksek olduğu için ne oluyor? Demiri, içeriğindeki demirin tamamını alır. Mesela maydanozda da demir var. Avokadoda daha az demir ama maydanozda daha çok olmasına rağmen siz maydanozu tükettiğinizde demiri fazla alamazsınız. Çünkü yağ yok içinde. Dolayısıyla şimdi avokado özellikle direnci çabuk kırılan şeker hastalarına ben günde bir tane avokado tüketmelerini öneriyorum. Bakın yağlıdır dedim. %75'i doymamış oleik asit içerir. Yağ asididir bu. Oleik asit zeytinyağına özdeştir.
Çok güzel.
Doymamış yağ, yani tek bir tane çift bağ vardır. %75'i bu. Bir de poli, çok doymamış yağ oranında var içerisinde. Yağ asitleri, onun oranı da %10. Oldu mu size %85?
Çok güzel.
Sıfır kolesterol var içerisinde. Eğer birisi çıkıyor efendim bu yağlı kolesterolüm yükselir, trigliseriti, uydurmasınlar. Yok böyle bir şey. Aksine kötü huylu, yani kötü huylu kolesterolün yükselmesinde yardımcıdır. Yani pardon, düşürülmesinde yardımcıdır. İyi huylu kolesterolün de yükselmesinde yardımcıdır. Ve çok güçlü antioksidanlar var içerisinde. Bakın şunu da söyleyeyim size. Şimdi bu margarinler falan var ya, mayonez, içinde efendim doymuş yağlar var, işte bunlar zararlı falan diyorlar ya.
Evet.
İşte onun zararını azaltmak için avokadonun içerisinde çok zengin steroller var. Mesela beta sitosterol var. Bu sterol, çok değişik steroller var içerisinde. Bunun amacı nedir sterollerin?
Nedir?
Vücuttaki kolesterolü yakalar. Kandaki kolesterolü yakalar. Onu bağlar kendisine ve vücuttan dışarı atılmasını sağlar. Onun için margarin ve mayonez üreticileri içindeki doymuş yağ oranının vücuda fazla zarar vermemesi için ne yapıyorlar? İşte fitosterollerden, avokadonun içinde de var tabii, bu sterolleri ilave ediyorlar.
Avokado.
Bunlara fortified denir. Yani takviye edilmiş. Yani sterollerle takviye edilerek ne oluyor? Doymuş yağın vücuda zarar verme oranını düşürmek için, ama hiç bunlara gerek yok. Bunu söylemiş olalım. Yani bu kötü Huylu kolesterolün düşürülmesinde birebir. Bakın mükemmel bir enerji kaynağıdır. Çok sağlıklıdır. Şimdi gelelim.
Ve aynı zamanda cilt güzelliğine de iyi gelir diye biliyoruz.
Tabii efendim.
Çünkü son zamanlarda üretilen birçok kozmetik malzemesinde içeriği avokado, evet, evet.
Bravo. Avokado yağı diyor. Şimdi avokado.
Yeşil devrim, cilt bakımında yeşil devrim olarak nitelenir birçok yerde.
Tabii. Şimdi salatalık kabuğunu soyarlar. Benim rahmetlik annem de yapardı. Onun için derlerdi ki ya Hatice Hanım sizin cildiniz ne kadar güzel. Annem salatalık soydu mu kabuklarını suratına yapıştırırdı, öyle beklerdi. Hatta işini bırakır bir 10 dakika 15 dakika uzanır kayıp düşmesinler diye. Bunda Yaradan'ın yarattı.
Ne güzel zaman ayırmak lazım.
Tabii efendim siz insanları bilgilendirin, insanlar kullanacak. Yani avokado içerikli dünyanın en pahalı kremleri var.
Çok doğru.
Tabii biz bunları ne yapıyoruz? Yurt dışından ithal ediyoruz. Portakal yağını yurt dışından ithal ediyoruz. Elma çekirdeğini yağını yurt dışından ithal ediyoruz. Bu millete öğretmediler ki. Bu millete yiyip içmeyi öğrettiler. Portakalın suyunu sık veya kabuğunu soy ye. Halbuki onun kabuğundan en kötü ihtimalle siz reçel yapabilirsiniz.
Doğru. Çok doğru.
Yani onu söyle.
Sorular.